Şimdi bu soruyu okumadan önce sana şunu söylemek istiyorum. Problemler sorularını çözerken eğer burada basit bir mantıkla hani tahmin etmeye çalışırsan sayıları daha hızlı ilerleyebilirsin. Örnek bu soruyu çözerken onu sana kullanacağım. Bak şimdi. Büyük ve küçük boy yumurta satılan bir marketteki toplam 800 yumurtadan bir kısmı satılmıştır. Markette bulunan küçük boy yumurta sayısının büyük boy yumurta sayısına oranı satıştan önce 5/3 iken satıştan sonra bu oran 3/2 olmuştur. Şimdi arkadaşlar toplamda 800 yumurtan var. Küçük boy, büyük boy. Toplam 800. Satılmadan önce küçük boy yumurta sayısının büyük boy yumurta sayısına oranı 5/3'müş. O zaman bunlar kaçtır sayı olarak? Hani 5x'e 3x değil de 500'e 300 diye yazarsan toplamı çünkü 800. Tamam. Belli miktar satmışsın. Sonra bu oran 3/2 olmuş. 3/2 olduysa 300'e 200 desek. Tamamıyla örnek veriyorum. Tamam. Satıştan sonra küçük boy yumurta sayısı 300, büyük boy yumurta sayısı 200 olsun. Buna göre diyor ki bakın burayı sağlıyorum, ona bakacaksın. Satılan küçük boy yumurta sayısı satılan büyük boy yumurta sayısının 2 katı olduğuna göre. Şimdi sen burada kaç tane yumurta sattın? 200 tane. Burada kaç tane yumurta sattın? 100 tane. 2 katı mı peki? Evet, küçük boy büyük boyun 2 katı, güzel tuttu. Buna göre markette satılmayan yumurta sayısı nedir? Başlangıçta 800 yumurtan vardı. Elinde kalan satıştan sonra 500. Kaç tanesini satmışsın? 300 tanesini. Satılmayan kaç tane var diyor? 500. Cevap Edirne. Bu kadar arkadaşlar. Yani her zaman x'te değil de biraz acaba böyle sayı değeri vererek de çözsen, hızlanmayın için söylüyorum, daha iyi olur. Beğenmeyi unutmayın. Direkt ÖSYM tarzı tüm konu anlatımlarım, sayı problemleri, yaş, iç havuz, karışım, hız problemleri hepsi arkadaşlar zorlueğitim.com sitesinde ÖSYM tarzı matematik kursunda. Bekliyorum. Görüşmek üzere.